Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Destansı Ronin'in görevlerini tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir Destansı Ronin'imize gelelim. Neredesin Ronin? Buradaymışsın. Şimdi arkadaşlar Destansı Ronin'in toplamda 129 kartı var ve biz 150 karta tamamlayacağız. Geriye 21 kartı kaldı. 4 tane görevimiz var. İlk olarak Titan karakterini 7. seviye yap diyor. Bunu yapacağım fakat diğer görevleri bu videoda yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü 100 kez şans çarkı çevir görevi var. 15-16 kere daha çevirdikten sonra bu 100 kez şans çarkı çevir görevi tamamlanacak. O şekilde bir tanesini şimdi sizlerle birlikte çevirelim. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet, şans çarkının reklamını izledik. Hızlıca çevirdik bakalım. Ronin için geriye 15 tane şans çarkı çevirme görevi kaldı. 3 tane sıradan paket geldi. Gayet güzel. Hızlıca ödülümüzü açalım bakalım. Ne kadar elmas alıyoruz. Güzel, altın miğfere kart aldık. 16'da elmas aldık. Tekrardan açıyoruz. Yine altın miğfere vermişsindir. Yok. Bu sefer vermedi. Tekrardan sıradan paketimizi açıyoruz hızlıca. Yine altın miğferi alamadık. Sağlık olsun. Ronin için geriye 15 kere şans çarkı çevirmek kaldı. Ama biz bu 15 günü bekler miyiz bilmiyorum. Bu videoda Aslan Savaşçı'yı da tamamlayabilirdim. Fakat süre yetmez diye düşünüyorum. O yüzden sanırım bu videoda bir tek Titan'ı tamamlayıp bırakacağız. Titan'ı tamamlarsak 20 kartı alacağız. Zaman yeterse Aslan Savaşçı'yı da belki tamamlarız. O şekilde nasıl tamamlıyoruz? Tabii ki de 100.000 altına 5 tane Joker kartı veren teklif sayesinde. Hemen 100.000 altına satın aldık. Titan karakterine gideceğiz. Ödülleri al dedik. Neredesin Titan? Yine 20 ile 30 seviye arasındaki karakterlerde. İlk 5 kartı Titan'a yükledik. Haydi bakalım. Sıradaki 5 kartı yükleyeceğiz. Yine 20 ile 30 seviye arasına gittik. Titan tekrardan 5 kartı yükledik. Yani böyle 5-5 yüklemek aslında karlı bence arkadaşlar. Çünkü altın kasmak bir tık daha kolaylaştı eskiye göre. Yani bu şekilde karakter tamamlamak bana mantıklı gelmeye başladı. Hani öyle gidip de işimize yaramayacak sıradan karakterleri tamamlamak yerine bu şekilde mesela destansıların görevleri olan karakterleri tamamlayabilirsiniz siz de. Yani ben öyle yapıyorum.
O şekilde tekrardan devam ediyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ronin'i neden tamamlıyorum? Şimdi diyeceksiniz hani sen de koskoca uzaylı ordu var. Ronin'e mi kaldın? Niye Ronin'i tamamlıyorsun falan. Ronin'i tamamlama sebeplerimden birisi de biliyorsunuz bir tane antik golem görevi var. Şu Joker kartını yükleyip hemen o göreve de bir bakalım. Bu arada Titan'ın 80 kartı oldu. Hemen antik goleme bir gidelim bakalım. Antik Golem de diyor ki Ronin karakterini 7. seviye yap diyor. Bilmiyorum yani 7. seviye yapabilir miyim bilmiyorum. Fakat yine tamamlamakta fayda var diye düşünüyorum. İleride başka destansılar geldiğinde de böyle Ronin olsun, diğer karakterler olsun onları aşmamız istenebilir. Bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Tekrardan hemen 100.000 altına 5 joker kartı veren kısma geldik. 5 tane joker kartı aldık. 20 ile 30 seviye arasına geldik. Yine Titan'a yüklememizi yapıyoruz. Şimdi Titan'ı 6. seviye yapmakta kalmayacağız. Bu videoda 7. seviyede yapacağız. Çünkü Ronin'in görevinde diyor ki 7. seviye yap diyor. Ancak o şekilde 20 kartı alabiliyoruz. Evet, şu anda 90 tane kart oldu. Hızlı hızlı yüklemelerimizi yapıyoruz. Tekrardan 5 kart, 20 ile 30 seviye arası. Titan, evet 95 kart oldu. Hızlı hızlı yüklemelerimizi yapalım. Yani şu anda ne kadar altın harcamış olacağız? Hesaplarım yanlış değilse 1 milyon 800 bin falan altın harcayacağız. Hesaplarım inşallah yanlış değildir. Bu arada şu an kısa bir hesap yaptım da sanırım hesabım yanlış. Şu an 140 kart için 28 kere şey yapmamız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki bizim 1 milyon 800 bin değil, çok çok daha fazlasını harcamamız gerekiyor. Evet, ben video başında hafif bir hesaplama hatası yapmışım anlaşılan. Neyse bakalım, biz yine devam edelim tamamlayabildiğimiz yere kadar. Şimdiden kaç altın harcadık acaba? O değil, altınımız yetecek mi? Bir de o mevzu var. 3 milyon altına kadar düşmüşüz. Hadi hayırlısı bakalım. Neredesin? Yani hesaplama hatası yapmasam güzel olacaktı da. Neyse bakalım, biz yine basmaya devam edelim. Bakalım nereye kadar Titan'ı geliştirebileceğiz. 120 kartı yaptık. Geriye 120 kartı kaldı. Hızlıca satın almaya devam ediyoruz. Yine geldik Titan'a. Joker kartı kullan. Evet. Tekrardan Titan'a gidiyoruz. Ödülleri al. 20 ile 30 seviye arası Titan 130 karta tamamladık.
100.000 altını verdik. 135 karta tamamlayacağız. İnşallah altınımız yetecek bu videoda. Göreceğiz bakalım. Joker kartını kullandık. 135 kart, tekrardan 100.000 altını verdik. Tekrardan ödülleri al. 20 ile 30 seviye arası. Titan. Geriye tam 100 kartımız kaldı Titan'ı 7. seviye yapabilmek için. Tamam dedik. Ödülleri aldık. 20 ile 30 seviye arasına geldik. Yine Titan'a 5 kart yüklememizi yaptık. Geriye 95 kartımız kaldı. İnşallah altınımız yetecek. 3 milyon altınımız var şu anda. Tabii en son 3 milyon altında, şimdi bayağı bir inmiştir büyük ihtimalle. Çok fazla altın harcaması yaptık. O şekilde ödülleri al dedik. 20 ile 30 seviye arasına geldik. Titan'a verdik kartlarını. Ve Titan'ın 155 kart oldu. 155 polisim de tamam dedik. Evet, <laughs> bir anda oyun herhalde banlayacak sandım ben o kadar çok Joker kartı almaktan. Yani eskiden bu Joker kartını almak bu kadar meşakkatli bir şey değildi. Yani 100 Joker kartını, 150 Joker kartını, hatta bazen 200-300 Joker kartını falan kolay şekillerde aldığımız oluyordu. Yani Joker kartı ilk çıktığı zamanlarda. Fakat sonradan Joker kartları alınması çok zor bir hale geldi. Yani etkinlik yapılıyor. Etkinlikten toplamda 10-15 Joker kartı falan <laughs> alabiliyorduk. Çok garip yani. Sonradan işte dediğim gibi meşakkatli bir hal almaya başladı Joker kartı konusu. Şu anda ben alamıyorum <laughs> nedense. Evet, sonunda tekrardan Joker kartı aldık. 20 ile 30 seviye arasına geldik. Şu anda bizim altınımız yetecek mi onu bilmiyorum ben ama 175 kart yaptık. 40, evet, 1 milyon 827 bin altınımız var. Tekrardan şöyle bir Joker kart kısmına geldik. 100 bin altınını verdik. Paketi başarıyla satın aldınız. Ödülleri al. 20 ile 30 seviye arası tekrardan. Evet, geriye 60 kartımız kaldı. Hızlıca Titan'a vermeye devam edelim. 20 ile 30 seviye arası 185 kartı yaptık. Geriye 55 kart kaldı. Hemen burayı kapatıyoruz. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Yani Ronin'i de tamamlayacağız kısa bir zaman içerisinde. 190 kartı yaptık Titan'ın. Geriye 50 kart, 100.000 altın aldık. Tamam dedik. Ödülleri al. 20 ile 30. 195 karta ulaştık. Hızlıca burayı kapatıyoruz. Tekrardan alımımızı yaptık. Ödülleri al. 20 ile 30 arası. Titan'a geldik. Joker kartını kullandık. Ve son 40 kart. Az kaldı. Ulan ben buradan niye çıkıyorum ya?
Özel teklif 100.000 altın. Tamam dedik. Ödülleri al. 20 ile 30 arası Titan'a yükleme yap. Son 35 kart, çok az kaldı. Tekrardan 100.000 altın. Ödülleri al. 20 ile 30 arası Titan 210 kartı tamamladık. Geriye 30 kart. 100.000 altını verdik. Artık nevrim döndü şu an var ya. Aynı şeyleri yapmaktan. 215 kart yaptık. Otomatikleştim şu anda. Parmağım otomatik olarak basıyor <laughs> önüne ne gelirse. Titan'a tekrardan 5 kartını verdik. Geriye 20 kartı kaldı. Az kaldı. Son 4 kere daha alım yaptıktan sonra Titan'ımız 225, pardon 240 karta ulaşacak ve 6. seviyeye yükseltilebilir bir hale gelecek. Ödülleri al dedik. Tekrardan 20 ile 30 Joker kartını kullandık. <clears throat> 230 karta ulaştık ve son 10 kart. 2 kere daha alım yapacağız. Bir tanesini şimdi yaptık. Birazdan bir tane daha yaptıktan sonra Titan'ımız tamamlanacak. 235 kart, son 5 kart ve son alımımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun Titan'ın 240. kartı. Tamamdır. 240 olunca ne olacak? Gidecek mi buradan? Yok, gitmiyor tabii ki. Artık Joker kartı almamıza gerek kalmadı. 20 ile 30 arasına hızlıca gidiyoruz. Titan karakterini buluyoruz. Yükselte tıklıyoruz. 270.000 altınını da bu şekilde verdik. Umarım yani 270.000 altınımız vardır diyecektim. Allah'tan varmış. Sıkıntı çıkartmadı ve Titan karakterini 6. seviye yaptık. Şimdi bizim Allah bilir ne kadar altınımız kaldı. 22.000 altın kalmıştır inşallah. Bu arada yükseltebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Çok az şeyimiz var. Şans kartımız var. Hemen ödül kutumuza büyük ihtimalle şans kartı gelmiştir. Onları alalım, şansımızı yükseltelim. Yoksa bu halde geçmeyebilir. Yani bu videoda geçmesini istiyorum. Bu arada 257.000 altınımız kalmış. Altınımız çok çok azaldı. Yani ben hesaplama hatası yapmışım. 1 milyon 800 bin altın falan harcarım diye düşündüm. Herhalde bir 5 milyon altın harcamış olduk. Şimdi bütün Joker kartlarını bastık. Yüksek ihtimalle geçecek diyor. Maalesef çok yükseğe çıkartamadık çünkü Joker kartımız yetmedi. Bakacağız, inşallah geçer. Lütfen geçersin. Aa, ruhani avcıymış. Çok çok özür diliyorum. Az daha ruhani avcıya gidiyordu bütün kartlar.
Arkadaşlar <laughs> vallahi son anda kurtulduk. Az daha ruhani avcıyı basıyordum. Titan neredesin Titan? Bitiriyordun bizi az daha. Bu robotik canavar. Ben bu Titan'ı bulamadım arkadaşlar. Hemen Ronin'e gidiyorum. Görevlere tıklıyorum. Git diyorum. Ulan gidip vallahi saçma sapan bir karakteri 7 yapıyorduk. Titan'a tekrardan geldik. O tekliğe bastık. Bunda da aynı şekilde yüksek ihtimalle geçecek diyor. 22.000 altını verdik. Lütfen Titan bizi uğraştırma. Haydi bakalım. Haydi geç, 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 geç. Geçersin. Yes be, geçirdik arkadaşlar. Yüksek ihtimalle Titan geçtiğine göre Ronin'imize 20 kartı alabiliriz. Hızlıca Ronin'e gidiyoruz. Görevler kısmına geldik. Titan karakterini seviye 7 yap diyor. Ve Ronin'imiz 149 kartta kaldı. Videomuz 10 dakikayı çok çok geçmiş. O yüzden Aslan Savaşçı'ya hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.